Adana'da ilk depremde yıkılan Hasan Alpargün apartmanı onlarca kişiye mezar olmuştu. Ama oradan bir can çıktı ve şu an hayvansever Metin Yıldırım'ın kucağında duruyor. Şanslı oradaki bina sakinlerinden birinin kedisiydi ve o depremden sağ kurtuldu.
Güzelyalı Hasan Alpargün apartmanında depremle ilgili çok yakınlarımız vardı. Onlar için gittik. Gece gündüz orada bekledik. Cenazelerin çıkmasını beklerken üçüncü günü AFAD ekipleri tarafından bu yavrumuz e, enkazdan çıkarıldı. Biz de orada o an orada, orada olduğumuz için hemen aldık bunu, getirdik kedi evimize. Adını Şanslı koyduk. Hala şey yani hayvan o psikolojiden kurtulmuş durumda değil. Panik atak yani, böyle en ufak bir seste ve en ufak bir insan yaklaştığı zaman bile kaçıyor, korkuyor, ürküyor. Ama yavaş yavaş alışacağını düşünüyoruz. Ya Şanslı bizim için çok manevi değeri büyük bir kedi şu an. Çünkü minnacık bir kedi yok. Orada bir tane bile canlı çıkmadı. Bakın o apartmandan bir tane canlı bile çıkmadı. Bir tek çıkan bu. Şanslı'nın sahipleri büyük bir ihtimalle hayatını kaybetti. Çünkü o felaketten sağ çıkan bir tane canlı olmadı. Onlar huzur içerisinde uyusunlar. Onların bu yavrularına biz sonuna kadar sahip çıkacağız. Ee, gözleri inşallah arkada kalmasın diyorum. Ne yapıyorsun? İçmeye çalışıyorsun.